Merhaba arkadaşlar, ÖrgüLog Örgü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bugün de sizlere hem yelek yapabileceğiniz hem battaniye yapabileceğiniz çift yönlü bir modeli anlatacağım. Şimdi hemen modelin yapılışına başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar öncelikle modelin kurulumu zincir üzerine de olabilir. Eğer isterseniz taban lastiği üzerine de yapabilirsiniz. Gösterişli bir taban lastiği isterseniz videolarım arasında mevcut bir taban lastiği var. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Şimdi hemen modelimin yapılış şekline, kuruluş şekline geliyorum. Arkadaşlar buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu 3 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra hemen 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Doladım. Tekrar yine yanına 3 tane atladıktan sonra yine ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan. Kenarlara bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Orta kısmı şimdi size anlatacağım. Kenar kısımlar bu şekilde olacak. Şimdi 3 tane zincirimi çekiyorum. Doladım. 1, 2, 3 tane atlayıp buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 atlıyorum ve doluyorum. 1, 2, 3 atladıktan sonra üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra tekrar yine 3 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Buraya tekli bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Atladım. Üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3 tane. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. Kenarıma geldim arkadaşlar. Yine 3 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Direkt yapmayacağım. 3 tane trabzan yapacağım. Sadece kenar kısımları için geçerli arkadaşlar. Orta kısımlarını direkt yapacağız.
Evet, bakın arkadaşlar şimdi burası kenar kısmı, burası da kenar kısmı. Bakın buraya da üçlü trabzan iki tane arka arkaya koydum. Kenar kısmına da yine üçlü trabzanı arka arkaya koydum. Ve ara kısımları sizin uzunluğunuz ne kadar olursa kenara gelene kadar bu şekilde üçlü trabzan bir tane direk, üçlü trabzan bir tane direk şeklinde ilerleyeceksiniz. Ve en son kenara geldiğiniz kısımda ise iki tane üçlü trabzanı peş peşe koyacaksınız. Başlangıcında ve sonunda. Şimdi arkadaşlar dönüyorum. Zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Sabitliyorum burayı. Çekiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde çekerek. 1 2 3 ve 4. Burayı örmeden tığımda bekleterek doladım. Hemen şuraya 1 2 3 4 doladım. Yine örmedim arkadaşlar, bakın. Üçlü trabzanlarımı atlıyorum ve yan taraftaki boşluğuma 1 2 3 4 ve 5. Burayı yaptım arkadaşlar ve hepsini birlikte örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi burayı sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar 1 2 3 4 ve 5. Burayı yaptıktan sonra burayı sabitledim arkadaşlar ve doluyorum. Buraya direğimin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir direk daha yaptım. Şimdi yine zincirimi çekiyorum ve aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın. 1 2 3 ve 4. Yine örmeden hemen yan tarafa geçiyorum. 1 2 3 4 5 doladım. Yine üçlü trabzanlarımı atlıyorum. Yine örmeden 1 2 3 4 ve 5. Evet arkadaşlar, burayı bu şekilde oluşturup hepsini birlikte çekiyorum. Ve sabitlemek için bir zincirimi çektim. Şimdi buraya bir tane yine 1, 2, 3, 4, 5 örüp dolayıp direğimin üzerine yine gelip sabitliyorum arkadaşlar. İkili trabzan yaparak. Ya çiçeğimizin tabanları bu şekilde oluşuyor arkadaşlar, bakın. Şimdi tekrar yine çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar doladıktan sonra aşağıya iniyorum. 5. Şimdi doluyorum. 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptıktan sonra hepsini birlikte örüyorum. Hepsini birlikte ördükten sonra burayı sabitliyorum bir zincir ile. Tekrar yine aynı şekilde yaptıktan sonra burayı da sabitleyip kenarımdaki 3 tane trabzanlarımı örüyorum. Evet arkadaşlar, diğer 3. sırama dönüyorum. Bakın arkadaşlar, model çift yönlü. Hem bu yönünü kullanabilirsiniz hem diğer yönünü kullanabilirsiniz. 1, 2 ve 3 zinciri çekiyorum arkadaşlar. Doladım. Doladıktan sonra şuradaki bakın çiçeğimin orta kısmındaki yere 1, 2, 3, 4, ve 5. Doldurdum. Doldurduktan sonra hepsini birlikte örüyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere, aynı çiçeğimin yerine. 1, 2, 3, 4, 5 yapıyorum ve hepsini birlikte örüyorum. Arkadaşlar bu şekilde yapraklarımın kurulumunu oluşturuyorum. 1, 2 ve 3 zincirimi çekiyorum. Doladım. Aradaki direğimi örüyorum. Aradaki direğimi ördüm. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Doladım. Yine aynı şekilde çiçeğimin orta kısmına 1, 2, 3, 4 ve 5 yapıyorum. Bunu ördüm arkadaşlar. Ördükten sonra tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve tekrar yine çiçeğimin orta kısmına 1, 2, 3, 4, 5. Yine fıstığımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Doladım. Aradaki direğimi örüyorum. Tekrar 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve örüyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Aynı çiçeğimin ortasına fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum ve kenardaki üçlü trabzanlarımı örüyorum. Çok güzel şal da olabilir arkadaşlar bu model ile. Etol şal yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz. Çift yön bir model zaten. Gördüğünüz gibi çiçeklerimi oluşturdum. Şimdi diğer sıramızın kurulumunu da anlatıp videomu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü artık ondan sonrası ilk başta ne yaptıysam aynı işlemi tekrarlayacağız.
Bakın şimdi 1, 2, 3. Burada diğer altta ne yaptıysak diğer çiçeğimin kurulumu için yerini hazırlıyorum arkadaşlar. Şuraya bakın 3 zincir çektiğimiz yere 2 tane çiçeğimizin ortasına şuradaki kısma 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar 3 zincirimi çekiyorum. Direğimi örüyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dolayıp yine orta kısmına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dolayıp direğimi örüyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip tekrar dolayıp buradaki ara kısmıma 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve kenarımı örüyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan sonrası aynı aşağıda ne yaptıysam aynısını üst kısımda da yapıyorum arkadaşlar. Yani buralara fıstıklarımı doldurup çiçeğimin şuradaki ilk sıramdaki kurulumu aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Videonun başına dönerek aynı işlemi yaptığımızı görürsünüz. Zaten şuradaki üçlü trabzanlar, direkler zincirimizin üzerine kurduğumuz modelin yapılış şekilleri. Arkadaşlar model çift yönlü, hem bu tarafını kullanabilir hem de bu tarafını kullanabilirsiniz. Arkadaşlar umarım size yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, sağlıcakla kalın.